Merhaba sevgili dostlar. Bugün herkesin dilinde olan ama bazılarımızın buna inandığı, bazılarımızın ise sadece bir hurafeden ibaret olduğunu düşündüğü bir konuyla beraberiz. Çay ince belli bardakta gerçekten daha mı lezzetlidir? Yani bildiğimiz klasik cam bardaktan bahsediyoruz. Bir Starbucks kupasıyla ince belli bardağı kıyasladığımızda niye Starbucks kupasının içinde çayı içtiğimizde aynı keyfi almıyoruz da ince belli bardak geliyor? Sadece alışkanlıktan mı kaynaklı bu durum yoksa arkasında bir bilimsel gerçeklik var? Eğer dedemden böyle gördüm, onun dedesi de böyle görmüş, nesillerdir ince belli bardaktan içiyoruz diyorsanız bu bölüm tam size göre. Azıcık bekleyin ve anlatacaklarımıza odaklanın. Çünkü işin içinde her zamanki gibi bilim kırıntıları var. Fizik, kimya, biyoloji bu işin gerçekliğini ve hazzını etkileyen faktörleri bizler için açıklıyor. Hadi bakalım, çaydanlığın altını açın, çayınızı koyun ve bilim süzgecinden geçirerek ince belli bardağın sırrını beraber çözelim. Öncelikle çayın sıcaklığına odaklanmamız gerekiyor bence. E, bu zaten tahmin edilmesi çok güç bir şey değil ama en kolay ve en rahat anlaşılabilir olması ve çayı aslında çay yapan o sıcaklığa odaklanmamız gerekiyor. Kim ılık çay sever ki zaten? Çayın dumanı tutacak abi. O bardağı tutarken elin hafiften yanacak ki çaydan alınan keyif tavan yapsın. İşte burada içtiğimiz bardağın fiziksel özellikleri bizim için çok önemli. İnce belli bardak diğer kupalara nazaran belirli fiziksel avantajlarla beraber geldiğinden dolayı biz burada e, rahatlıkla bu arkadaşın tercih sebebi olduğunu düşünebiliriz. Peki ne yapıyoruz da, ne oluyor da burada bu ince belli bardak bizim için daha avantajlı hale geliyor? Bir kere işin içerisinde termodinamik var. Yani ısı transferi yüzey alanıyla doğrudan ilişkili olduğundan geniş bir kupada çayın yüzeyi fazla olduğu için ısı kaybı hızlanıyor ve çay kısa sürede soğuyor. İnce belli bardakta ise çayın temas ettiği hava miktarı bardak ağzında daha az olduğundan dolayı ısının daha yavaş dağılmasına sebebiyet veriyor. İçindeki sıvı hacmi yukarı doğru daralan bir formda olduğu için en sıcak kısmı daima en üstte kalarak güzel ve içim sıcaklığı daha dengeli bir halde bizlerle buluşuyor. Bu aslında Newton'un soğuma yasasıyla da açıklanabilir. Isı kaybı sıcaklık farkıyla orantılı olduğunu söyler Newton amca ve geniş kupada çay içtiğimizde havayla daha fazla temas ettiği için ısı farkı artar ve hızla soğumaya başlar çay. Ancak ince belli bardakta dar alan sayesinde çay daha uzun süre içilebilir sıcaklıkta kalırken uzun soluklu sohbetlerin vazgeçilmezi ve keyif yancısı olarak karşımıza çıkabilir. Bunun altında hiç kimyasal bir şeyler var mı? Yani ince belli bardakta içtiğimizde gerçekten o tat reseptörlerimiz farklı şeyler algılıyor olabilir mi?
Şimdi birazcık işin kimya boyutuna geçelim. Çayın tadı sadece şekersiz içenlerin anlayabileceği bir sanat değil aslında. Kimyasal bir kompozisyonun ürünü. Çay içindeki fenolik bileşikler, flavonoidler ve tanen dediğimiz moleküller sayesinde direkt olarak tadı ve kokuyu etkiler. O nedenle bunun bütün bir kompozisyonu, bütün bir sentezi ağızda mükemmel bir hissiyat oluşturur. Peki ince belli bardak na- nasıl bir etki sunuyor olabilir ki bu arkadaşların tadında ya da bize verdiği, uyandırdığı hislerde farklılıklara sebebiyet versin? Burada çayın içerisindeki en önemli tat bileşenleri uçucu organik moleküllerdir. Bu saydıklarımızın hepsinin uçuculukları, özellikle de fenolik bileşiklerin varlığından sebep çayı bardağa koyduğumuzda ortamdan uzaklaşmak isteyeceklerdir. Eğer geniş bir kupada içtiğimizde geniş bir ağızdan sebep çok daha kolay bir şekilde uçuculuk kazandırabileceğimizden dolayı fenolik bileşikler hızla etrafa yayılır, çay kokusunu hızlı kaybeder. Ancak ince belli bardakta ağız kısmının darlığı kokunun hapsolmasına ve fenolik bileşikler e, fenolik bileşiklerin daha az uçucu olmasına ya da daha geç uçmasına sebebiyet verir. Bu da her çayı içtiğinizde çayla çayın içerisindeki tadı daha uzun süre alabilmemizi sağlar. Peki polifenoller ve tanenler oksijenle temas ettiğinde farklı bir şeylerle karşılaşıyor olabilir miyiz? Tabii ki bu da gerçekleşen bir me-, kimyasal olay. Polifenoller ve tanenler oksijenle temas ettiğinde oksitlenir ve kimyasal formu değişir. Ortamdaki kimyasal form değişirse tabii ki tat da değişir. O zaman geniş bardakta bu oksidasyon daha hızlı olur diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. O zaman çayın tadı değişip çayın tadı acılaşır mı? Ne yazık ki. Geniş bardakta çay içtiğinizde oksidasyonun daha hızlı olmasından dolayı çay daha hızlı acılaşır ve ilk başta içtiğiniz çayın tadını almakta daha güçlük çekersiniz. O yüzden ince belli bardakta oksijen teması da daha kontrollü olduğundan çayın tadını daha uzun süre stabil olarak alabilirsiniz. Ve burada bir bonus bilgi vermek istiyorum. Yapılan bir araştırmaya göre küçük ve dar ağızlı kaplarda içilen içeceklerin tat yoğunluğunun daha yüksek algılandığı ortaya konulmuş. Sadece çay özelinde değil, bütün içecekler içerisinde genel olarak içtiğiniz bardağın veya kupanın ya da bir kabın tadının nasıl etkilendiğini ya da nasıl algıladığınız üzerinde etkisi olduğu artık bir bilimsel gerçek sevgili dostlar. Yani olay sadece alışkanlık da değil, aynı zamanda kimyasal da bir gerçek. Peki, Fiziğine, kimyasına baktık. İşin içerisinde biyolojik herhangi bir altyapı yok mu? Tabii ki var. Beynimiz tatları sadece dilimizle değil, koku ve sıcaklık algısıyla da yorumluyor. Yani çayın tadını aslında sadece dilimizle değil, aslında burnumuzla da alıyoruz. O zaman burun ve tat algısı arasındaki ilişkiye, dengeye baktığımızda çayı içerken bardaktan gelen o buhar burnumuza ulaşıp çayın tat deneyimini güçlendirdiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. İnce belli bardakta bu buhar daha yoğun ve dar bir alandan yukarıya doğru çıktığında burnumuza çok daha yoğun ve daha basınçlı halde ulaşabildiğinden ve daha rahat yükselişe geçebildiğinden çayın kokusunu çok daha iyi hissederiz. Beyin ve algı oyunlarıyla küçük ve tatlı alışkanlıklarımız aslında bizim için bir takım bilimsel gerçekliklere dönüşmüş olur böylece. Biyolojik bilimselliğe. İnce belli bardak aynı zamanda el formumuza ve ergonomik yapımıza da çok güzel oturduğu için, uygun olduğu için ele rahat oturur ve içimi daha rahat ve keyifli bir hale de getirebilir. İnce cam bardakta içilen çaylar dudaklara daha ince ve pürüzsüz bir şekilde temas edebildiği için beynimiz bu hissi daha kaliteli olarak algılar. Ayrıca araştırmalar gösteriyor ki kalın ve geniş bardaklarda içilen çaylar ya da genel olarak aslında iyi çalışmanın özetinde içecekler olarak ele aldığımızda lezzet algısının düştüğünü ve daha az hissedildiğini ortaya koymuş. O dudaklara temas eden ilk dokunun bir porselen olması ya da bir plastik olması ya da bir cam olması bizim için bir algı oyunundan ötede aslında hislerimizle paralellik gösteren bir mevcudiyete bürünüyor. O yüzden ince belli bardağın ince kenarlı ağız kısmı bizim için pürüzsüz ve keyifli bir hali ortaya çıkartıyor. Yani sonuç ortada. İnce belli bardakta çay içtiğimizde tam anlamıyla bilimsel bir tercihi aslında seçmiş oluyoruz. O yüzden bir dahaki sefere çayınızı büyük bir kupada içmeye kalkarsanız bilimin sesi kulağınızda çınlasın. Geniş bardakta içtiğiniz çayın tadı kaçarsa Newton'un ruhuna bir Fatiha okuyun ki ince belli bardağınıza hemen geri dönün. Peki siz bütün bunlara rağmen her şeyi geride bırakıp ısrarla kupada içenlerden mi olacaksınız? Yoksa artık alışkanlıklarınızı değiştirip ince belli bardağı tercih etmeye mi başlayacaksınız? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere sevgili dostlar.